Hepinize selam arkadaşlar. Bugün mükemmel bir video olacak. Bu yüzden size anneciğim yardım edin, imdat yardım edin. Olamaz, o ses de neydi? Deprem mi oldu arkadaşlar? Neler oluyor? Evet, sesin buradan geldiğine eminim. Hemen şurayı bir kontrol edelim. Şuraya park edeyim arabayı. Olamaz. Umarım yine birine bir şey olmamıştır arkadaşlar. Bakayım, etrafta hiçbir iz yok. Bir toprak sesi duyduğuma eminim. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar bilgisi olan varsa hemen yorumlarda bize her şeyi açıklasın. Eğer tehlikedeysek bol bol yorum atmayı unutmayın. Ve hatta videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar varsa da hemen abone olsun. Böylelikle bize daha kolay bildirim gelir arkadaşlar. Hadi bakalım, şehirde neler dönüyorsa hepsini bir an önce bulalım. Bu tarafta çok sessiz ve hiç kimse yok. Bir dakika. Arkadaşlar evdekiler. Umarım evdeki herkes iyidir. Kimseye bir şey olmamıştır. Hemen oradakileri kontrol etmeliyiz bir an önce. Evet Miray, iyi misiniz? Çocuklar burada mısınız bakalım? Hı, Miray ta- tamam Miray burada. Neler oluyor fakir? Yine başımıza bir bela mı gelecek? Bir şeyler dönüyor ama bulacağız Miray, merak etme. Miray burada, Ayça burada. Evet Haydar, Hüsamettin de burada. Ha, kapı çaldı. Bakalım kim gelmiş. Sesten dolayı şehirdeki herkes tedirgin olmuş olabilir arkadaşlar. Ha, e, bu zengin abim. Zengin, zengin abi iyi misiniz?
Biz iyiyiz fakir. Depremi duydun mu? Bu seferki çok ciddiydi sanki. Bayağı korktuk yani.
Evet abicim biz de. E, sizin evde eksik kimse yok öyle değil mi?
Yok hayır. Bütün çocuklar herkes evde.
Tamam ya, eksik kimse olmadığına göre gerisi de çok önemli değil.
Arda! Arda yine nereye kayboldun? Neredesin Arda? Neredesin? Bekle dedin. Bekliyorum, yoksun.
Bu yer sarsıntısı çok tehlikeli olabilir. Etrafı kontrol etmeliyiz. Evet, tam olarak buralardan bir yerden geldi. İkiniz de gözünüzü dört açın, tamam mı? Merak etmeyin Kerem komser. Şu ana kadar herhangi bir şikayet yok. Evet efendim, öyle sanıyoruz ki şehirdeki kimseye zarar gelmedi. Güzel, yine de bunun kaynağını bulmalıyız.
Of ya arkadaşlar, nereye baktıysam Arda'yı bir türlü bulamadım. Nereye kayboldu ya bu, siz biliyor musunuz? Of, nerede bu? En iyisi fakir amcaya falan sorayım, öyle değil mi he? Bu, bu Kerem komser değil mi? Ne yapıyorlar orada? Tamam, Kerem komisere de sorabilirim. Kerem komser, Kerem komser, e, size sesleniyorum. Ne yapıyorsunuz burada he?
Rüzgar iyi misin? Yer sarsıntısından haberin var değil mi?
Evet Kerem komser var ama hiçbir yerde Arda'yı bulamıyorum. Beni çağırmıştı, sonra birden yok oldu. Nerede bilmiyorum.
Merak etme, bize ulaşan herhangi bir şikayet yok. Arda herhalde evindedir.
Tamam o zaman ben yine de gidip bir fakir amcalara sorayım, öyle değil mi? Allah Allah. Arkadaşlar Arda evde olduğu söyleniyor ama evde olsaydı beni arardı, öyle değil mi? Neyse gidelim bir eve de bakalım.
Etrafı biraz incelesem iyi olacak. Evet, kesinlikle bir ipucu olmalı buralarda, kesinlikle. Ya Kerem komser, her yeri aradık efendim, hiçbir yerde bir şey bulamadık diyorum size. Her zaman bir ipucu vardır, her zaman.
Bir dakika. Bu da ne böyle? Şurayı görüyor musunuz? Burayı gözden kaçırdınız herhalde. İlk defa görüyoruz orayı Kerem komser. Evet arkadaşlar, buradan bir şey çıkabilir. Şuraya bakın. Benim kazmam nerede? Hemen polis kazmasını almalıyım. İşte burada. Hadi bakalım, hop şöyle şurayı da kırayım. Şurayı da kırayım. Burada, burada tünel gibi bir şey var. Şuraya bakın. Bunu nasıl gözden kaçırırsınız? Hop şöyle, tamamdır. Kerem komser, içerisi tehlikeli gözüküyor. Dikkat etmeliyiz. Burada bekleyin. Ben içeriye biraz göz atacağım. Destek istersem hemen gelirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle inelim. O işte tamamdır. Gözlerime inanamıyorum. Burada kocaman bir tünel var. Aşağıya doğru gidiyor. Bir şeyler döndüğünü anlamıştık arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim, bu tünelin sonunda karşımıza neler çıkacak. Bir yandan da çok dikkatli olmalıyız. Evet bakalım şöyle gidiyoruz. Ha, burada bir şey yok gibi sanki ama. Bir dakika. O da ne? Bu, bu Arda değil mi? Arda ne yapıyorsun orada? Baygın bir şekilde duruyor. Olamaz, bir an önce Arda'ya yetişmeliyim arkadaşlar. Buralarda çok zor yürünüyor. Bataklık resmen burası. Arda uyanmalısın Arda. Ha, Creeper, hayır olamaz. Dev Creeper, mutant Creeper. Bir an önce buradan uzaklaşmamız lazım. Hayır, defol git, defol git, al bakayım sana. Arkadaşlar bu patlıyor. Beni de kendine çekiyor. Hayır olamaz. Hayır. Ha, o da neydi öyle? Çok tırstım arkadaşlar. Burası çok korkunç. Kerem komser gelelim mi efendim? Diğer polisleri en iyisi çağırmayayım. Onları da tehlikeye atmanın anlamı yok. E ben iyiyim, sakın gelmeyin. Emredersiniz efendim. Şu Arda'ya ulaşsam başka bir şey istemiyorum. Şuraya bakın arkadaşlar. Mutant Creeper'ın biraz daha yanında olsaydım var ya çok kötü olurdu. Hemen şöyle gidelim. Arda yettim Arda, merak etme. Ne olmuş sana böyle? Rüzgar haklıymış. Arda'nın başına bir şey gelmiş. Şimdi çıkaracağım seni, için rahat olsun. Ha, ne oluyor? Hayır olamaz, ne oluyor? Arkadaşlar tırsmaya başladım. En iyisi yardım istemek. Buna mecburum. Merak etme Arda, yardım getireceğim. Zaten seni buradan tek başıma çıkaramam. Gidiyorum şimdi. Hayır olamaz. Sakin ol yaratık, sakin ol bak, tamam, hayır. Olamaz. Kerem komiserden hala ses seda yok. Ne yapacağız? Ben oraya girmeye çok korkuyorum. Biraz daha yardım almalıyız.
Fakir amca sana söylüyorum. Arda beni çağırdı. Sonra birden ortadan kayboldu.
Olamaz Rüzgar, ama ben Arda'yı saymayı unuttum. <laughs> Demek ki eksik olan oymuş. Ha, bildirimler geliyor telefonlara.
Evet, hepimize geliyor fakir amca.
Babacım bunlar arkadaşlarımız. Tüm bunları yapan yeraltı canavarıymış.
Ne yeraltı canavarı mı? Fakir bir şeyler yap, Arda'yı kurtar. Olamaz, ne yapacağız şimdi? Bir an önce Arda'yı kurtarmalıyız.
Evet bakalım, herkes burada öyle değil mi? Evet Fakir Bey, ama şehirde haberi olmayan çok insan var. Tamam, bu daha iyi. Herkese haber verip de onları da korkutmayalım. Aldığımız son haberlere göre Kerem Komiser de yeraltı canavarının yemi oldu resmen. Bu yüzden hem Arda'yı hem de Kerem Komiser'i aynı anda kurtarmamız lazım.
Yani bu da demek oluyor ki bir tuzak kuracağız.
Evet, umarım işe yarayan bir tuzak olur. Bu yüzden benim aklımda olan bir tuzak var. Bunu yapmak istiyorum.
Tamam fakir, biz geride duralım. Yeraltı canavarının ağzı çok büyük. Hepimizi aynı anda kapabilir.
Haklısınız. Hepiniz burada bekleyin, tamam mı? Ben de tuzağı hazırladıktan sonra yanınıza geleceğim. Arkadaşlar şimdi hemen size kısaca tuzağımı anlatıyorum. Gördüğünüz gibi elimde bir tane sandık var. Hemen bu sandığı şuraya yerleştirdim. Ve içine bu güzel pişmiş etleri dolduruyorum. Gördüğünüz gibi hepsi pişmiş et. Pişmiş olduğu için kokuları çok çabuk yayılıyor. Hemen yanlarına bu T N T'yi de koyuyorum. Yeraltı canavarı bu etlerin kokusunu alıp sandığı ısırdığında içindeki T N T'ler de patlayacak. Tamı tamına içinde altmış dört tane T N T var. Bu yüzden kurtulması çok zor. Hadi bakalım. Umarım tuzağımız işe yarar. Bunu hallettikten sonra aşağıdaki tünellere gidip Arda'yla Kerem komiseri kurtaracağız. Umarım tuzağımızı beğenmişsinizdir ve umarım tuzak işe yarar. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Evet fakir, bekliyoruz. Hala gelen giden yok.
Dur zengin abicim, biraz daha sabretmemiz lazım.
Babam doğru söylüyor. Henüz etlerin kokusu yeni yayılmıştır.
Hadi yeraltı canavarı, hadi. Etlerin kokusunu almış olman lazım. Ha? Bir şeyler oluyor. Hissediyor musunuz?
Deprem oluyor fakir.
Olamaz, sıkı tutunun. Evet, galiba gelmek üzere, galiba gelmek üzere. Sabredin, işte geldi.
İşte ısırdı fakir.
Bakalım şimdi ne olacak? Olamaz, canavara bir şeyler oluyor. Evet, bir şeyler oluyor canavara. İnanamıyorum, galiba başardık. Hepiniz burada bekleyin, tamam mı? Oraya gidip bir bakacağım.
Fakir dikkatli ol. O kolay yenebileceğimiz bir yaratık değil.
Merak etmeyin, merak etme Miray. Arda'yı geri getireceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, umarım işe yaramıştır. Evet, şuraya bakın nasıl patladı, gördünüz mü? Planımız işe yaradı. He, işte yaratık orada. Buradan atlarsam çok kötü yaralanırım. En iyisi Kerem komiserin açtığı yerden oraya girmek. Hadi fakir, acele etmeliyiz. Umarım durumları iyidir. Merak etme Miray, kurtaracağız. Ama anlamadığım şeyler var. Arkadaşlar bu yeraltı canavarı Kerem komiserle Arda'yı ağzına alıyor ama hiç ısırmıyor. Orada bir yere bırakıyor. Acaba bunu neden yapıyor? Normalde hemen onları yemesi gerekir, öyle değil mi? Neyse, bir an önce aşağı inelim ve bunun sorunun cevabını da bir an önce bulalım. İşte orada şuna bakın, çok korkunç arkadaşlar. Bu yedi mi var ya, asla kurtuluş olmaz. Şu dişlere bakar mısınız ya? Şimdilik onu yendik. Ha? Kerem komiser, Arda iyi misiniz? İnanamıyorum. Iy, şuradaki iskeletlere bakın. Burada bir sürü insanı yemiş. Tabii ya. Burası onun buzdolabı gibi bir yeri arkadaşlar. Yakaladıklarını buraya hapsediyor. Sonra karnı acıkınca Hemen buradan alıp yiyor. Bu yaratık aynı zamanda çok da akıllıymış ya. Arda, Arda oğlum iyi misin? Aa baba, aa. Tamamdır, sesleri çıkıyor. Kerem komser, Kerem komser. Fakir yardım et. Hastaneye aradık, bizi bekliyorlar. Arkadaşlar tamamdır, bulduk onları. Ve yaratığı yenmeyi de başardık. Destekleriniz için çok ama çok sağ olun. Yardımınız olmasa biz de kesin yaratığın tuzağına düşerdik. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.